Merhaba arkadaşlar. Konuşan Kelimeler nasıl olduysa çıktı. Ee, büyük memnuniyet duydum ben sizinle Konuşan Kelimeler atölyemi paylaşmaktan, sizinle birlikte yol almaktan, o yolu birlikte yürümekten, koşmaktan her zaman mutlu olduğumu biliyorsunuz. Çok sıklıkla söylediğim bir şey. Bunları diğer e, anlatım metotlarıyla diyalog yöntemini nasıl beraber bir araya getireceğiz, orada zorlanıyoruz gibi cümleler kurulunca bana atölye sırasında bir ikinci modülü acaba çalışabilir miyim diye düşündüm bir uzun süre. Sonra sevgili Yeşim Hocam da dedi ki bir baksan mı acaba, ihtiyaç var galiba. Neyse ben çalıştım. Bu sefer metinler üzerinden örnekleyerek gitmenin daha faydalı olabileceğini görerek ve okuyarak gidebilirsek diğer e, anlatım metodlarıyla nasıl hemhal olduğunu diyalog anlatımının daha bir e, gözümüzle görürsek, elimizle tutarsak çok daha iyi olabileceğini düşündüm ve metinler üzerinde çalışmaya başladım. Tabii diyalog deyince bir iki tane büyük usta geliyor Türkiye Edebiyatı'nda. Türk Edebiyatı'nda nereye baksanız karşınıza onlar çıkıyor. Orhan Kemal ve Haldun Taner. Herhalde bizi onlar onlardan daha iyi konuşturan yok yazılı metinlerde. Bunun hususunda bir takım araştırmalar yaptım. İkisinin de yazılı metinleri üzerinden çalıştım. Ve iki tane eserde eserle çalışabilirsek, onları inceleyebilirsek bu konuda bütün soru işaretlerinin geçeceğine kanaat getirdim. Altı hafta üzerinden planladım. Atölyeyi çalış, daha uzun soluklu çalışalım, daha sakin sakin çalışalım, biraz daha dinlene dinlene çalışalım istedim. İlk iki hafta Orhan Kemal'in Türk Edebiyatı'ndaki diyalog üstünde etkisi ve romanından başlayarak nasıl çalıştığıyla ilgili inceleme yaparız diye düşündüm. İkinci hafta tekrar romanla ilgili bütün alıştı, bütün çalışmaları bitirip romanı tamamlarız diye düşündüm. Roman çok eğlenceli, çok güzel, çok kolay okunuyor. Bekliyorum heyecanla sizinle onun hakkında konuşmayı. Haldun Taner'in Konçinalar Öykü Seçkisi tabii öykü ustası bir yazar. Bu seçki de onun en iyi öyküleri olduğu iddia edilen öykülerin bir araya getirilmesinden oluşturulmuş. Üçüncü haftada bu Haldun Taner'in öykülerine başlarız ufak ufak çalışmaya diye düşündüm. Son iki haftada artık bu öğrendiklerinizin hepsini güzel bir öyküde, uzun soluklu bir öyküde belki de e, kullanarak çalışarak e, tecrübe etmenizi istiyorum. Ve hepsini tek tek inceleyerek beraber inceleyeceğiz. Ben artı inceleyeceğim, beraber de inceleyeceğim. Size geri dönüşler sağlayacağım. Birbirimizi besleyeceğiz. Birbirimizin diyaloglarına şöyle mi olsa böyle mi olsa diyerek geliştirip büyütüp bu atölyeyi de e, konuşan kelimelerin devam atölyesinde birlikte tekrar e, birlikte tamamlayacağız. Konuşan kelimeleri ne kadar sahiplendiyseniz ikiyi de o kadar <laughs> sahipleneceğinizi biliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. üç Kasım'da görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.